Yardım. Teker saplandı. Teker saplandı.
Tamam, yardıma geliyorum.
Gel.
Kaptan ne oldu?
Teker uçuruma saplandı.
Uçuruma saplandı. Nasıl çıkartacağız bakalım. Hangi teker? Göster bakayım.
Bu teker pişirdi.
Çık bakalım. Tamam hadi yardım edeceğim sana. Çık oradan. Hazır mısın?
Evet.
Burası mı?
Orası.
Şimdi it bakalım gidecek mi?
Git.
Olmadı mı?
Olmadı.
Tamam.
Teker saplandı saplandı.
Geriye geriye doğru it. Önden it onu. İt onu. Bekle, bekle. Tamam çık. Bekle. Sana yardım edeceğim, merak etme, tamam mı? Sana yardımcı olacağım. Bekle. Çık oradan.
Çekeyim. Çekeyim.
Tamam. Şimdi geçebilirsin.
Nasıl da ya?
Biraz bu taraftan geçebilirsin. Hadi bakalım. Hızlı. Evet, oldu mu?
Ağzı.
Tamam, şimdi boşalt kamyonu.
Şimdi döneyim.
Dön.
Buradan.
Tamam, dön bakalım hadi. Dikkat et ama saplanma tekrardan. Dikkat et, çamura saplanma tekrardan.
Aa, yukarı çıkıyorum.
Bak devrilir ama. Dikkat et, devrilir. Geri gel.
Oh, yok.
Geri gel yavaş. Yavaş dön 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 dön. Bu tarafa, bu tarafa.
Oh, oh, fark edeceğim.
Park mı edeceksin?
Tamam, yok. Yok. Sumaya sapanla beni kurtaracaksın.
Tamam.
Beni.
Tamam oğlum.
Tamam mı?
Tamam oğlum.
Ben anlıyorum. Bunu çıkartıyorum.
Oraya çıkartamazsın ki, nasıl çıkartacaksın?
Ne oldu? Çıkartıyorum.
Gücün yeter mi?
Yoruldum. Yardıma ihtiyacım var.
Yardıma mı ihtiyacın var?
Yardım.
Peki geliyorum.
Yardım.
Geliyorum.
Ha, gaza bas, gaza.
Gaza mı basayım?
Gaza bas.
Tamam hadi. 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 Çıktı mı?
Çıkmadı, kayacak.
Evet, kayacak. Ne yapmamız lazım?
Taş koymamız lazım.
Tamam, taş koy. Koy altına taşı. Çekil, üstüne devrilir.
Düşelim.
Üstüne devrilebilir. Çekil oradan. Çabuk çık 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 çık. Aha geliyor.
Hayır.
Üstüne düşecek.
Ama çıkartamıyorum. Yardıma ihtiyacım var. Yardıma ihtiyacım var.
Dikkat et.
Aa!
Dikkat et.
Yardım. Yardıma ihtiyacım var.